Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Rek'atani bi sivakin afdalu min seb'ine rek'aten bila sivakin. Bir kimsenin e, misvak ile kılmış olduğu iki rekatlik namaz, misvaksız kılmış olduğu namazdan e, yetmiş kat daha, yani yetmiş rekattan daha faziletlidir diye buyurmaktadır. Tabi diyeceksiniz ki hocam cemaatle namaz kılmak için dahi bu derece bu kadar azken, yirmi beş veya yirmi yedi iken misvakla ilgili nasıl böyle yüksek derecede bir sevap farkı olabilir, olabilir ki? Alimler bunu şöyle izah ediyor. Diyor ki cemaatle namaz kıldığımızdaki o aralık, o derece misvaktaki derece gibi değildir. Diyelim mesela cemaatle namaz kılarken ki her bir derece arasındaki uzunluk bu kadarken misvak ile kılınan namazdaki her bir farkın derecesi daha kısadır. Dolayısıyla bu aradaki fark her bir derece arasındaki uzunluk, sevap ziyadeliği anlamına gelmektedir. Yani değil ki burada misvakla kılınan namaz cemaatle kılınan namazdan üç beş kat daha fazladır şeklinde, takriben üç kat daha fazladır şeklinde anlaşılmamalıdır. Zira cemaatle namazdaki derece arasındaki, her bir derece arasındaki uzunluk misvakla kılınan derece arasındaki uzunluktan daha nedir? İleri bir boyuttadır.